Her zaman ikinci adamdır oyunu sürükleyen diyorsun. Bu yüzden e, ikinci adam rolleri benim için her zaman e, klas rolleri olarak kalmıştır. Böyle devam edecek mi? Böyle ikinci adamın gücüne inanıyor musun ikinci adam?
Yani herkes tabii ki başrol oynamak ister ama daha karakter rolleri her zaman için daha uzun soluklu destekleyen, evet.
Başrolleri destekleyen hep arkadaki insanlardır yani.
İyi de abi sürekli üçkağıtçı oynuyoruz
Çok önemli.
Çok önemlidir.
ikinci. Üçkağıtçı ikinci adam mı yani?
Ya işte o bizim elimizde olmuyor. Bir rolü iyi oynarsan ve o senin üstüne yapışıyor.
Şimdi büyük...
Bir daha öyle bir proje olunca bunu kim oynar diye düşünüyorlar. Ha, Necmi oynam Necmi oynar bunu diye çağırıyorlar.
İşte Rum karakterinin bana
Aynı, aynı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir kimyasal arınma yapsak da oynamam arkadaş bundan sonra.
yapıştığı gibi.
Ne bileyim bana böyle e, başrolle gelin deme şansın
E başka teklif gelmiyor diyor şimdi.
E gelmiyor işte.
var mı yani?
İki sene oturduk, bıyığı da uzattık, bir şey gelir mi diye.
Bu bıyıkla da bir şey gelmediyse bir daha gelmez abi.
Gel.
Boş ver sen ya. Sen taklitlere devam et.
Ama bir dakika ya, ben burada hakikaten yapımcılara hayret ediyorum. Yani bir oyuncu Meryl Streep her tür rolü oynuyor. Benim hayatta kıskandığım iki kadın var. Meryl Streep biri, Oprah ikincisi.
Hı.
Yani iki tane kadını çok kıskanırım gıptayla. Şimdi bu kadın komedi oynuyor, müzikal oynuyor, dram oynuyor. Niye dünyada Oscar'ını alıyor, her şeyini yapıyor?
Oscar'ını alıyor, her şeyini yapıyor yani.
Parayı yapıyor, adayı alıyor, uçağa biniyor.
Niçin burada bir oyuncuya tek tipi illa bunu oyna diye diretirler?
Çünkü öne, önce bence benim fikrim önce bir kere bu kadar sağlam senaryolar çıkmıyor bir kere.
Çıkmıyor, evet.
O kadar seni öyle bir öyle bir senaryo verecek ki sana, sen onu başka bir rol oynayarak bir kere ayağa kaldırmış olacaksın.
Bir de kolayına kaçıyorlar. Tabii. Evet.
Öyle bir rol olacak.
Geçmişini sileceksin. Hı.
E, tabii yani öyle bir rol olacak. Halbuki bunlar tam senin oynayacağın rolü yazıyorlar, sana veriyorlar, sen onu büyütüyorsun ondan sonra.
Evet, evet.
O da Rum kadını oluyor işte.
Yani biraz tembel işi oluyor burada.
Biraz evet, biraz alelacele oluyor,
Evet.
Ya
tembel işi oluyor
Alelacele oluyor.
mesela Amerika'da ikinci
falan.
Ne oldu, gülünecek bir şey yok adam.
Ne oldu o kadar komik?
Ya bir oyuncunun
yanlışlıkla dokundu bence.
Ya hakikaten çok içli bir şeyden bahset.
trajedisini anlatıyor, kurban olayım ya.
Alelacele oluyor deyince sen ne anladı ki insanlar gülüyor?
Alelacele deyince ben de öyle anlamadım ama neyse.
Ben de bilemedim.
Reji ya bu e, Nilgün Belgün'le ilgili tabii bir e, takıntı olduğu için şey yapıyorum.
Bence rejideki arkadaş uyuyakaldı arada sırada. <laughs> Bunlar nasıl çok komik diye.
Daha emeksiz gidelim bak. <laughs> Ne deseler komik diye. Sen bir şey diyordun abi.
Yani Amerika'da diyorum hani Ben Stiller, işte Adam Sandler gibi Türkiye'de yaşasaydılar asla başrol oynamayacak adamlarla dolu Amerika.
Hı hı.
Mesela Jim Carrey'nin de ben Türkiye'de yaşasaydı bir star ol olamayacağını düşünüyorum.
Niye? Çünkü yazılamaz mıydı? Yani hani e, Emre'nin bahsettiği şey mi? Niye?
O komedi anlayışının Türkiye'de karşılığı yok
Yok.
Yok.
galiba ya.
Yani onun karşılığı yok.
Bilmiyorum.
İşte Ben Stiller'ın oynadığı filmlere bakalım.
Yani ben şeyini daha çok mesela daha çok ilgimi çekti Jim Carrey'nin e, dramatik e, bir iki oynadığı rol.
Başrolde oynuyor. Hı? Evet.
Bir iki tane vardı, evet.
Ondan sonra işte Eternal Sunshine of the Spotless Mind
Hı.
İşte bu orada herkes her şeyi
mesela.
Truman Show'da da öyle.
E, Truman Show
oynuyor yani.
Yani herkes her şeyi oynayabilir yani ama.
hakikaten. Bunlar çok önemli rollerdi ve gerçekten ne kadar iyi bir
Yani komedyen
Fakat ama ya
oyuncu olduğunu.
denildiği zaman komedyen dramı da oynar, komediyi de oynar. <clears throat> Şener Şen komediyi de oynuyor,
eyvallah.
Al işte tabii.
Tabii canım yani işte hani av
dramı da oynuyor. Al işte yani.
E biz zaten böyle bir eğitim alıyoruz okulda.
zamandaki şey yani.
E biz her türlü parçaları oyunlardan bölümler oynayarak zaten eğitim alıyoruz.
İyi de senaristlere vermiyorlar mı aynı eğitimi abi? Sorun orada yani.
Yok ki öyle bir şey. Öyle bir eğitim yok ki.
Senaristin görevi değil ki abi. Senarist yazar.
Hı.
Öyle bir eğitim var mı?
Yapımcı ve kanallar karar veriyor.
Senaryo bölümü diye bir bölüm var mı?
Var canım, artık senaryo yazarlığı
Var tabii.
Var mı? Sinema, televizyon, senaryo diye bölüm var.
falan var.
Var tabii var.
Senaryo yazarlığı var abi.
İyi o zaman. <laughs> Biraz daha çalış.
Biz de zaten
Ya, da
Drama çıkıyoruz.
biz komedi
umutlu <laughs>
Biraz daha çalışsınlar o
çalışmayız.
şey Emre şey diyor.
zaman.
E umutlandım o zaman peki.
Hayır, biz komedi çalışmayız genelde.
<laughs>
Dram oynarız. Konservatuvarda çok komedi çalışılmaz
Ama
Tabii çok.
zaten.
dünyanın en zor şeyidir ya, hani öyle derler ya.
Bizim avantajımız vardı. Biz Haldun Dormen'in öğrencisiydik.
Komik oyunculuk.
Ha.
Ya bir de işte aslında herkes komedi oynayamaz derler ya, o çok doğru bir şey.
Yani dolayısıyla bizim orada Yıldız Kenter'in verdiği
Çünkü bazen komedi oynayacak diye komik duruma düşen çok görüyoruz.
Komedi zor iştir zaten.
Hani içselleşmediği zaman olmuyor yani.
yani evet, Yıldız olmuyor tabii. Yıldız Kenter'in verdiği yani o altyapının üzerine hani Haldun Bey'in kattığı bir komedi oyunculuğu şeyi var.
Evet. E tabii benim de ustalarım. Ben de onlarla Haldun Dormen, Metin Serezli, Ali Poyrazoğlu, Müjdat Gezen.
Çok önemli yani.
Ben de onlardan öğrendim komediyi.
Tabii. Tabii.
Yine de şeyin hakkını yememek lazım. Ya bu sene e, iyi şeyler çıktı, senaryolar çıktı. Yani bu sene biraz ezber bozuldu.
Tabii şimdi e, sektör geliştirdikçe daha şey olur. Ben genel olarak bahsettim. Yoksa tabii ki çok e, önemli birkaç senarist ben de biliyorum, farkındayım. Ama maalesef yeterli değil.
Twitter'ın e, kapasitesini aşmasını bize bağlamayalım değil mi? Başka yerlere.
Bir de tiyatroda da çok bir de tiyatroda da çok Türk yazar çıkmıyor, değil mi?
Doktor Erol Bey'e falan bağlanmışlardır herhalde. Bizden kaynaklanmıyor. Heh.
Oyunlarda da Türk yazarı fazla yok.
Türk yaz hayır hiç yok.
Şimdi biz yarın, evet yok.
Tiyatro yazarı hiç yok bir kere. Bunu bilin yani.
Yok ya vardır canım bir iki.
Biz yarın
Aman hakkını yemeyin.
Hayır, Türk yazarlar çok az, yok kadar az.
Neredeyse yok denecek kadar az.
Biz yabancılardan bile artık eskisi kadar oyun bulamıyoruz ki Ali bu konuda çok iyidir.
Şimdi Haldun Taner'le bitti mi olay yani?
E, Haldun Taner gibi biri yani.
yok bitmedi. Yarın ben şimdi bir oyunun provasına başlayacağım.
Hı hı.
Ee, benimle delirir misin diye bir oyuna başlayacağız yarın. Mine Artun'un, bizim okuldan mezun.
Ne oyuncağı? Üçkağıtçı mı?
Yok değil.
Oh çok şükür Allah'ıma. Bak orada kurtardık.
Tiyatroda da bari istediğimi oynayayım.
Tiyatroda istediğini
Orada, oradan yırttık.
Ee, işte İstanbul Meydan sahnesinde oynayacağız.
oynarsın, evet.
Yarın okuma provalarına başlıyoruz. Ekim'de başlayacağız inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok, çok teşekkür ederim.
Bu sene e, tiyatro ile başlayacak,
Seyirciniz bol
Evet.
işiyle, diziyle
olsun.
Çok teşekkür ederim.
devam eder inşallah. Evet, günün aforizması var. Yani burada sanki hiç laf yokmuş gibi biz bir de aforizma koyuyoruz üzerine.
Buyurun koyun.
Enfes oluyor. Günün diyorum ama yine gecenin galiba. Ver bakalım. Ah, insanlar kendi hayatlarında mutsuz oldukları için başkalarının hayatlarında mutluluğu arıyor. Nilgün Belgün. Bravo. Alkışlıyorum. Hakikaten muhteşem yani.
Allah Allah.
Bir Immanuel Kant, bir sen.
Böyle bir şey demiş mi gördün?
Evet.
<laughs> Demişim diyor.
Dedim mi? <laughs> Böyle bir şey demişim, hatırlıyor musun? Sen hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum ama bu es.
Hatırlamıyor musun?
Bu, bu akşam mı demiş?
Yok, bu akşam demiş.
Bu akşam
Ha.
Daha
Bu akşam
demedim canım, bunu epeydir.
önceden söyle.
deseydi hatırlardım artık, o kadar da değil herhalde
Değil
Böyle düşünüp
yani.
mi?
düşünüp laflar böyle çıkartabiliyor musun?
Aa tabii çok.
Twitter'daki gibi. Neler var?
Ben bayağı felsefi bir kadınım. Bakma sen bana öyle görme, gülüyoruz, eğleniyoruz diye.
Neler var şimdi çantada? Çantada bir iki, bir iki var mı çantada?
Yani.
Gülüyoruz, eğleniyoruz diye.
<laughs>
Ne zaman yani içindeki o filozof ortaya çıkıyor?
Yani birden çıkar.
Kim çıkartır?
İşte gece kuşunu arayan biri olmazsa <laughs> çıkıyor yani.
Abi sanatçı e, filozoftur aynı zamanda.
Tabii. Filozoftur sanatçı.
Yani. Olmak zorundadır yani. <clears throat> Felsefe bilmek zorundadır.
Yani senin bir dünya görüşün yoksa, felsefen yoksa sanatçı doğru düzgün
Tabii.
Tam da burada sormak gerekiyor.
olamazsın zaten.
Neden oyunculuk Emre?
Ben esasında felsefeci olacağım, filozof olacaktım.
<laughs> Öyle gidelim.
<laughs> Onu olamayınca o oyuncu, <laughs> oyuncu şarkıcı oldu.
Başka bir şey elimizden gelmiyor abi.
Yani. Nilgün çapkın mısın? Yani mesela böyle hani güzel kalçalı bir erkek gördüğünde
Flörtöz bir kadın olduğum söylenir.
flörtöz bir kadın ne demektir o zaman?
Yani flörtöz bir kadın ne demektir sana söyleyeyim.
Oradan başlayalım.
Bu çapkınlığa pek girmez.
Sana bakana bakarsın.
Yani herkesle hoş, böyle eğlenceli konuşan.
Hmm.
Yani e, nasıl anlatayım onu sana? Yani flörtöz kadın çapkın demek değildir. Çapkın kadın başka bir şey. Bara gidip bir adam çıkıp alıp götürmek falan değildir bu anlattığım.
O başka. Hmm. Hmm.
Flörtözümdür yani.
Hayır yani sen umut verirsin geri çekilirsin.
Erkeklerde de vardır flörtöz.
Değil mi?
Ee,
Umut verdin lan diye bıçaklıyorlar onu.
Evet evet öyle diyebilirsin.
Flörtöz.
yok, umut vermek de başka. O da değil.
Ya biraz o evet, bu biraz fazla sığ oldu.
Nasıl mı oldu diyorsun umut vermek?
<laughs> Ya o daha derin bir insan ya, aşk olsun.
Aa.
O anki duyguyu seviyor.
Yok, umut vermek.
Flörtöz.
Evet, o paylaşımı, sinerjiyi seviyor.
Evet, evet. Evet, evet, aynen öyle.
Ben ona flörtöz o demek galiba.
Ha,
Yani
Evet, evet.
kendinden
o birçok birçok insan
Ne bu abi
hoşlanıldığını biliyor falan.
vardı.
fruktoz gibi flörtöz?
Yani
<laughs> Fritöz, fritöz gibi.
Güzel bir şey şimdi bile gerçekten.
fritöz de olabilir.
O anki paylaşım efendim.
Flörtöz, fritöz.
İçine atıyorsun böyle pişiriyor. Keyifli oluyor.
Yani bak anlamadın sen değil mi bunu?
Ya anlamaz olur muyum?
Yani umut
Anladı da
Ben
vermek dedin,
gazeteci.
senin
geçtin yani.
Anladı da gazetecilik yapıyor tabii ki ya herhalde.
flör ben ya ne yapayım işte e, eşeliymiş çıkacak o attan diye ama dur flörtöz.
Fritöz çıktı işte.
Flörtöz diye. Flörtöz çıktı ay.
Ya ama bu flörtözün açıklamasını hiçbiriniz yapamadınız.
Ya bir geçildi evrim de flörtöz. Flörtözün açıklamasını istersen yapayım.
E ben, ben yaptım, benimki fena değildi ya.
En, en güzel seninki, evet.
Gösterip de
Yani
O bir sinerji
öpmeyen yani.
hayır, o gösterip de öpmeyeninle hiç ilgisi yok o flörtözün.
işte o.
Yani bir insan gösteriyorsa da gösterir, alır götürür yani. Onunla hiç ilgisi yok. <laughs> Flörtöz tamamen başka bir şey.
Adam... <laughs>